Merhaba sevgili arkadaşlar. Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda on ikinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Soruların P D F'leri açıklama kısmında mevcuttur. İndirip çözebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza yorum ve beğeni atarsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özel sektörün yat-, yatırım yapmasını ve gelişmesini sağlamak amacıyla çıkarılan kanunun adını yazınız. Kanun arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çıkarılan Teşviki Sanayi Kanunu'dur. Sanayiye teşvik, bakın tamlama var. Sanayiye teşvik kanunudur. Özel sektör için arkadaşlar devlet kredi imkanı sağlamıştır. Özel sektör gelişsin diye. İkinci soruya geçiyorum. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını yapan Kazım Karabekir, alınan kararlar milli bağımsızlığını kazanan milletimize ekonomik bağımsızlığın yolunu açmıştır. Artık denizlerde Türk yapımı gemilerimiz bizim bayrağımızı dalgalandıracak demiştir. Buna göre İzmir İktisat Kongresi için neler söylenebilir? Evet arkadaşlar, açılış konuşmasını Mustafa Kemal'in başkanlığında Kazım Karabekir'in yaptığı bir kongredir İzmir İktisat Kongresi. Bakın İktisat Kongresi ekonomiyle ilgilidir. Burada alınan kararlarda arkadaşlar kongrede kalkınma çaresi olarak milli üretim hedeflenmiştir diyoruz. Bakın milli bağımsızlık, milli iktisat, misak-ı iktisadi diye de geçiyor. Tamam, ekonomiyle ilgili görüyorsunuz. Kongrede kalkınma çaresi olarak milli üretim hedeflenmiştir yazabilirsiniz. Üçüncü soruya geçiyorum. Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılıp Türkiye'ye Boğazlar çevresinde asker bulundurma hakkının tanındığı belgenin adını yazınız. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Anlaşması'nda Türkiye Boğazlara tam egemen değildi. Lozan Anlaşması güzel bir anlaşmadır. Ama Boğazlar arkadaşlar bir komisyon tarafından ayrı bir bütçesi olan Türkiye İkinci Dünya Savaşı yaklaştığı dönemde Milletler Cemiyeti'ne başvurarak arkadaşlar Boğazlarla ilgili ne yapması gerektiğini danıştı. Birleşmiş Milletler'de arkadaşlar Türkiye'nin bu isteğini, Boğazları kontrolünü sağlama isteğini olumlu buldu ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye'ye arkadaşlar Boğazlar'da söz hakkı verdi. Savaş zamanı tüm savaş gemilerini kapatacak, barış zamanında arkadaşlar ticarete açık olacak şeklinde düzeltildi arkadaşlar. Yani komisyon kaldırıldı.
Egemen değildik çünkü komisyonda bir bizden kişi vardı. Sekizi de diğer ülkelerden vardı. Dolayısıyla oy hakkımız falan de- çok yoktu. Egemen değildik. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile arkadaşlar Boğazlar'da egemen olduk. Dördüncü soruya geçiyorum. on beş Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Adana'da yaptığı bir konuşmada Atatürk, kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz demiştir. Atatürk bu sözüyle hangi soruna dikkat çekmiştir? Yazınız diye sormuşuz. Evet, güncel mesele arkadaşlar. Hatay deprem bölgemiz biliyorsunuz. Gündeme gelmişti. Ee, bununla ilgili de arkadaşlar e, cevabımız Hatay Sancak sorununa dikkat çekmiştir diyoruz. Hatay'la ilgili şunları da söyleyelim. Atatürk Cumhurbaşkanlığı iken e, Kurun Gazetesi'nde Asım Uz takma adıyla Hatay'ı Türkiye'ye katmak için propaganda yazıları yazmıştır arkadaşlar. İsmini gizleyerek Asım Uz takma adıyla propaganda yayınları yapmıştır. İkinci Dünya Savaşı yaklaşırken Fransa oradaki e, hegemonyasını çekmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla Hatay yapılan referandumla anavatana Türkiye'ye katılmıştır diyoruz bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Detayları da böylece söylemiş olayım. İtalya'nın Doğu Akdeniz'e ve Orta Doğu'ya yönelme politikası izlemesi ve Habeşistan'ı işgal etmesi Orta Doğu ülkelerini tedirgin etmiştir. Yayılmacı İtalya bakın, bakınız Mussolini önderliğinde Doğu Akdeniz'e ve Orta Doğu'ya yönelme politikası izlemesi ve Habeşistan'ı işgal etmesi Orta Doğu ülkelerini tedirgin etmiştir. Bu bilgiyle arkadaşlar bu durum hangi gelişmeye neden olmuştur diye soru yapmışız. Evet, cevabımız arkadaşlar Sadabat Paktı'nın imzalanmasına neden olmuştur. Sadabat Paktı. Nedir Sadabat? İran'da arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün adıdır. Neredeymiş? İran'da. Değil mi? Şöyle bir kodlamamız var. A Y T'de belki işinize yarar gelecek arkadaşlar illaki vardır. İran'daki sarayın adı neymiş arkadaşlar? Sadabat'mış. Öyle o zaman şöyle tarihçilerin güzel bir kodlaması var burada. İran A güzel yapalım şöyle. A T T. İran ve Afganistan, Türkiye, Irak'tan oluşan bir kuruldur arkadaşlar. Hangi ülke yok dikkatinizi çekmiştir herhalde. Suriye yok arkadaşlar. Neden yok? İşte Hatay meselesi nedeniyle Türkiye Sadabat, Türkiye diyorum Suriye Sadabat Paktı'na üye değildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınır olmamıza rağmen Suriye'nin Sadabat Paktı'nda imzası yoktur arkadaşlar. Altıncı soruya geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına yol açan nedenleri yazınız.
Bir, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan antlaşmaların ağır hükümler içermesi. Değil mi? Özellikle Versay Antlaşması'nın ağır hükümleri arkadaşlar Almanya'yı e, İkinci Dünya Savaşı'na götüren sebeptir arkadaşlar. Sebeplerin oluştuğu, e, sebeplerin bulunduğu antlaşmadır. Bunu yazabiliriz. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'nın yarattığı ekonomik yıkım. Evet, dünyada ekonomik kriz arkadaşlar, bu da neye sebep olmuştur? Ee, savaşa sebep olmuştur. Ekonomiler bozulunca savaşlar risk, e, savaş riski artar arkadaşlar. Saldırgan ve yayılmacı emeller taşıyan ideolojilerin ortaya çıkışı. Hangi ideolojiler? Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm, bu ideolojiler ortaya çıkmıştır. Sömürgecilik zihniyetinin devam ediyor oluşu arkadaşlar. Sömürgecilik hala günümüzde bile devam ediyor. Nerede devam ediyor? İşte Suriye'de görüyorsunuz. Irak'ta petrol için Batılılar gelip arkadaşlar sömürgeciliklerine devam ediyorlar. Bunları yazabiliriz. Yedinci soruya geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı yılları arasında Türkiye'de yaşanan sosyo-ekonomik gelişmelerden beş tanesini yazınız. Evet, kara borsacılık çoğalmıştır arkadaşlar. Evet, savaşlarda biliyorsunuz stoklar, kara borsacılık çoğalır. Enflasyon yükselmiştir. Tarımsal üretim büyük miktarda düşmüştür. Bunun sebebi nedir sizce? Evet, köydeki gençlerin, erkeklerin orduya katılması arkadaşlar. Doğru mu? Üretim düşer doğal olarak. Ee, çalışan nüfusun önemli bir kısmı silah altına alınmıştır. Evet, bu da arkadaşlar fabrikalarda çalışan kişiler orduya katılmıştır. Türkiye'de nüfus artış hızı düşmüştür, değil mi? Bakın hem köyden hem şehirden fabrikada çalışanlar orduya katılınca nüfus artış hızı düşmüştür arkadaşlar. Bu ne demek? Bakın nüfus düşmemiştir. Türkiye'de nüfus düş-, düşmüştür derseler burada arkadaşlar aldatma vardır. Dikkat edin. Nüfus artmaya devam eder her zaman ama artış hızı erkekler askere gittiği için doğal olarak düşmüştür arkadaşlar. Sekizinci soruya geçiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından beş tanesini yazınız. Yazalım arkadaşlar. A B D ve S S C B dünyada iki büyük güç olarak ortaya çıktı. Değil mi? Batı blokunun lideri, Doğu blokunun lideri arkadaşlar diyoruz. Uluslararası barışı korumak amacıyla Birleşmiş Milletler Teşkilatı kuruldu. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki adı Milletler Cemiyeti'dir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki adı Birleşmiş Milletler'dir. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne bin dokuz yüz otuz ikide katılmıştır ama Birleşmiş Milletler'e bin dokuz yüz kırk beşte kurucu ülke olarak katılmıştır arkadaşlar.
Bu detayı da söylemiş olayım. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Filistin toprakları üzerinde İsrail Devleti kurulmuştur. Öğretmenler Filistin sorununa dikkat etmek için, dikkat çekmek için Filistin'le ilgili soru sorabilir arkadaşlar. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi videomda da yine benzer soruları var. Filistin içerikli. Maddi ve manevi büyük kayıplar yaşandı savaş sonucunda. NATO ve Varşova, Varşova Paktı kuruldu. NATO, Amerika'nın ve Avrupa'nın arkadaşlar büyük devletlerin içinde olduğu, Türkiye'nin de dahil olduğu, bin dokuz yüz elli iki yılında dahil olduğu oluşumdur. Kuzey Atlantik Savunma Paktı. Varşova Paktı ise Doğu bloğunun, yani S S C B'nin başı çektiği bloğun arkadaşlar ortaya çıktığı örgütün adıdır Varşova Paktı. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk kurucusu ve Cumhurbaşkanıdır. Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurucuları arasındadır. Burada Volkan'ı da yazabiliriz arkadaşlar. T M T V Volkan Teşkilatı'nın kurucuları arasındadır. Bu özelliklerinden bahsedilen Türk siyasetçi ve yazar kimdir yazınız demişiz. Evet, genel kültür arkadaşlar. Bilmemiz gereken bir şahsiyettir. Rauf Denktaş. Bunu da unutmayalım. onuncu soruya geçiyorum. Çiftçiyi topraklandırma kanunu ve bütçe görüşmeleri sırasında iyice belirginleşmeye başlayan parti içi muhalefet uzun süredir aralarında görüşüp şekillendirdikleri fikirlerini yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beş tarihinde C H P Meclis Grup Başkanlığı'na dörtlü takrir başlığı altında sundu. Bu gelişmeler, bu gelişmede rol oynayan dört devlet adamı kimlerdir yazınız. Burada arkadaşlar Cafer diye şifreleyebiliriz. Büyük harflere dikkat. Cafer, Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü, Refik Koraltan. Soruyu şöyle de gelebilir arkadaşlar. Demokrat Parti'nin kurucuları diye de gelebilir. Tamam mı? Evet, bir detay daha söyleyeyim. Demokrat Parti'nin genel başkanı Celal Bayar'dır. Başbakan olan Adnan Menderes'le karıştırmayalım. Celal Başkan Cumhurbaşkanı olduğu için Adnan Menderes başbakan olmuştur arkadaşlar. Başkan, Demokrat Parti Başkanı Celal Bayar'dır. Bu anekdota da dikkat edelim. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. T Y T ve A Y T'de de aynı şekilde başarılar diliyorum.